Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu e, başarınızı kıskananlar var mı? Varsa kim? Bunlara bakacağız. Ben iki deste halinde hazırladım. İlk destede böyle bir e, bizmut minerali, Beautiful Creatures Tarot. Çok soruyorsunuz, bebekli deste, siyah. Ve ikinci destede de Necef taşı, lila tarot destesi arasında odaklanıp seçin. Bakalım başarınızı kıskananlar var mı? Varsa bunlar kimler? Ve ne yapmalısınız tabii ki. Evet, ben Necef'i kenara alıyorum. Bizmut mineraliyle başlıyoruz bakalım. Değnek kralı, değnek şövalyesi, tılsım habercisi, kılıç dörtlüsü. Bu kadar denk gelemez. Sizin çevrenizde sizi kıskanan çok insan var. üç ya da dört tanesi çok önemli. Nedeni de sürekli sizi araştırıyorlar ve maddiyatla da ilgili kıskanıyorlar. Şimdi bir tanesi ilişki alanınızı kıskanıyor. Hatta bir tanesi eski partneriniz, eski eşiniz ya da sizinle ilişki hayalleri kurmuş ama olamamış bir insan olabilir. Ee, o da sizin başarınızı kıskanıyor ama asıl kıskanma nedeni sizden sanki yüz bulamaması, bu bir. Ee, Koç aslan yayı enerjisi veriyor. Bir tane toprak grubu var. Bu daha sizin kadar yüksek mevkiye gelememiş ve işinizle ya da çalışma alanınızla ilgili bir alanda görünüyor bu kişi. Boğa, Başak, Oğlak Burcu. Bu sizin kadar daha yüksekte değil. Ee, güvendiğinizde bir insan ama o da içten içe kıskanıyor. Ee, bir üçüncü kişi var. O da sizi uzaktan araştırıyor. Bu insanı size çok yanaşamıyor. Ee, sinirli, agresif, böyle gelgitli bir yapısı, karakteri var. Şimdi bir tanesi lider pozisyonunda birisi, bu sizi kıskananların. Yani patronunuz olabilir. Burada üç ya da dört kişi var. Bir tanesi dediğim gibi duygusal bir şeyler besliyor ve siz yüz vermiyorsunuz. O yüzden de başarınızı kıskanıyor. Bir tanesi sizinle birlikte çalışıyor ya da bulunduğunuz yerde ama daha alt konumda. Bir tanesi de uzaktan bakıyor ama hasetleniyor ve araştırıyor. Siz nasıl bu kadar başarılı olmuşsunuz? Şimdi burada siz aslında kariyerinizde liderliğe oynuyorsunuz.
Sizi kıskanan kişilerde de şöyle bir durum var. Genelde sizden alt seviyede insanlar. Yani, e, sizinle aynı seviyede olup sizi kıskanan veya üst seviyede olup sizi kıskanan da var ama genelde sizden alt seviyede insanlar. Şimdi bir koç aslan yay enerjisi taşıyan kişi sarışın birisi. Bu bir e, beyefendi gibi görünüyor. Diğer kişiler e, toprak enerjisi taşıyan boğa, başak, oğlak daha böyle koyu renk saçlı, ela gözlü olabilir. Hava enerjisi taşıyan kova, terazi, ikizler olan kişi de böyle sarışın, daha böyle renkli gözlü olabilir veya kahverengi gözlü olabilir. Ee, ama bunlar tamamen genel enerjiler. Bir tane de kumral, bir tane ateş enerjisi taşıyan koç, aslan, yay, kumral veya kızıl, kestane gibi saçları olan bir insan da olabilir. Bu da ayrı kıskançlık yapıyor. Yani çevrede çok kıskanıldığınızı, ya ben bu kadar mesela bu kadar kişi kartının, bu kadar saraylı kartının tarot tabiriyle gelmesi inanılmaz yani. Dört tane kart çekiyorum, hepsi mi kişi gelir? Çok aşırı çevrenizde başarınız kıskanılıyor. Çünkü sizin liderliğe oynadığınız ya da liderlik vasfında olan bir konumunuz var şu anda. Ee, ve hala eğer yok ben lider değilim diyorsanız ay çiçekleri göreceksiniz. Küçük böyle beyaz çiçekler. Aslında çiçekler çok görüyor olacaksınız. Bunlar sizin başarınızın sembolü. Yani yakın zamanda çok daha başarılı olacaksınız. Onu da veriyor. Ve sanki hani bu insanlar sadece sizin başarınızı değil de ilişki alanınızı da kıskanıyorlar. Yani özellikle de bir partneriniz varsa, eşiniz varsa bunu da kıskandıklarını söyleyebilirim maalesef. Ee, bir kere siz çok olgunsunuz bu insanlara göre. Siz çok daha canlı, çok daha ihtiraslı, hatta böyle işinizin peşinden gitmek için tutkuları olan bir insansınız. Yani işinizi çok severek, kendinizi adayarak ya da çok tutku dolu yapıyor olabilirsiniz. Bu çok hem sizi başarıya taşıyor hem de bu insanların gözüne batmanıza sebep oluyor diyor. Ee, bu kişilerden bir tanesinde zenginlik tutkusu var ve sizin zengin olacağınızı biliyor. Ee, o yüzden hatta yakın çevrenizde dolanmaya çalışıyor ya da, e, size kendini güvenilir göstermeye çalışıyor, öyle söyleyeyim. Bu biraz gizli kıskanç. Ee, hani ona da belki cömert davranırsınız o, ya da o da sizden bir pay koparabilir gibi bakıyor. Bunlar maalesef sizin hep de tanıdığınız kişiler. Yani sanki sadece bir tanesi uzak. O da uzaktan bakıp kıskanıyor. Ama diğerleri yakın gibi, yani ateş ve toprak enerjileri yakın gibi, hava enerjisi olan uzak gibi birazcık.
Ee, burada sizin özellikle de iyi bir dost, arkadaş sandığınız bazı insanlar tarafından bile kıskanıldığınızı da veriyor, onu söyleyeyim. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle de ateş enerjisi taşıyan bir tanesi, e, yani koç, aslan, yay olan sizin yakın zamanda terfi edeceğinizi düşünüyor. Ee, o yüzden böyle ani saçma sapan hareketler yapıyor olabilir hatta. Hani, e, siz belki anlam veremiyorsunuz. Ya bu bana bunu söyledi ya da böyle yaptı ya da bana geldi ya da şunu söyledi falan, niye böyle yaptı? Oturdu, oturdu, oturdu birden karşıma çıktı falan. Hani böyle bir insan varsa bilin ki kıskançlığından yapıyor. Çünkü sizin statünüzün yükseleceğini biliyor. Ee, burada özellikle de evinizi taşıdıysanız ya da daha iyi bir yere geçiş yapacaksanız, daha iyi bir ofise, daha iyi bir işe, bu da çok kıskanılıyor. Yani sizin genel olarak sadece işteki başarınız değil, aşk hayatı, genel hayatla ilgili maddi başarılarınız, bunların çok çok kıskanıldığını veriyor bana. Yani genel kıskanılıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Ve burada hani özellikle de parayla ilgili aldığınız iyi haberler olduğu zaman bu insanlara söylüyorsanız bu insanlardan acayip tutumlar görüyor olabilirsiniz. Yani belki de işte susuyorlar. Aa iyi, hayırlı olsun deyip geri çekiliyorlar mesela. Aslında, e, sizi kıskandıklarını belli etmiyorlar da sizin için mesela arkanızdan tutumlu diyor olabilirler. Tamam, çok sorumluluk sahibi ama cimri diyor olabilirler mesela sizin için. Hani böyle bir şeylerle kapatmaya çalışıyor olabilirler kendi kıskançlıklarını. Öyle söyleyeyim. Ee, bir de burada şöyle de bir durum var. Siz bunlardan ara ara şüpheleniyorsunuz. Yani sanki böyle ara ara bunları araştırıyorsunuz. Gerçekten bunlar hani beni kıskanıyor olabilir mi diye. Ee, daha önce bu konuyla ilgili bir arkadaşınızdan, yani bu kişilerden belki bir tanesi, belki birkaç tanesiyle ilgili sizi kıskandığına dair haber almış olabilirsiniz. Ee, yine toprak, hava veya ateş enerjisi taşıyan bir arkadaşınız, ya sence şu seni kıskanıyor mudur acaba demiş olabilir size, ee, bahsettiğim kişiler hakkında. Ee, burada özellikle de sizin birazcık şeyiniz de kıskanılıyor. Çok diplomatik oluşunuz. Yani arabulucu gibisiniz. Sanki hani böyle <laughs> sorun çözüyorsunuz. Yani insanlar arasındaki problemleri çözüyor olabilirsiniz. Ee, iki kurum arasındaki problemleri çözüyor olabilirsiniz. Biraz katalizör görevi görüyorsunuz ve bu birazcık kıskanılıyor yani. Nasıl bu kadar olumlu, pozitif bir şekilde kendi işini halledebiliyor? Nasıl bu kadar başarılı olabiliyor?
Bu insanların gözüne batan şey bu ve kazancınız. Aynı zamanda ilişki hanenizde. Onu da söyleyeyim, dikkat edin. Hmm, sizin ünlü olmanızdan falan korkuyorlar. Yani hatta siz bu insanlardan çekiniyor olabilirsiniz. Ya şimdi bunlar benim hakkımda ne söyleyecek, ne düşünecek ama sizin çekinmenize gerek yok. Siz zaten yıldızları yakalayacaksınız. Yani size büyük bir başarı gelecek. Ama bu insanlar gerçekten de korkuyorlar. Sizin güçlenmenizden çok korkuyorlar. Ünlü olmanızdan, güçlü olmanızdan nedense. Ee, hani böyle birazcık şey hissiyatı da var bu insanlarda. Keşke güçlense de biz de sırtımızı dayasak. Ama korkuyorlar siz bu kadar güçlenince hani onları ister misiniz yanınızda? Bu da var. Emin değiller bu konuda. Şimdi burada üç farklı karakter var dediğim gibi. Bir tanesi sarışın renkli gözlü. Bunu çok verdi. Bir tanesi kumral, çekik gözlü olabilir. Bir tanesi de sanki böyle esmer. Ee, isimlerin içinde J, O, A, M, B, S ve K harfleri olabilir bunların. Bu kişilerin ayrı ayrı. J, O, A, M, B, S ve K. Ee, sizin güçlü duruşunuzu çok kıskanıyorlar. Yani bir amaca odaklanıp onun arkasından geri çekilmiyorsunuz. Hatta o kadar dürüst davranıyorsunuz ki bazen cezalandırılma korkusu pahasına ya da işte işten atılma, başarıyı kaybetme korkusu pahasına kendi doğrularınızı söylemekten çekinmiyorsunuz. Çok bilinçlisiniz, iç sesinize çok bağlısınız. Bu da sizi başarıya götürüyor. Bunu da kıskanıyorlar. Ve sizin ışığınız diğerlerine göre çok parlak. E, içinize çok rahat bağlı, bağlanabildiğiniz için, kendinize güvendiğiniz, iç sesinize güvendiğiniz için siz diğer insanlara göre çok daha parlıyorsunuz. Yani ışık işçisisiniz belki. Hani böyle maneviyatla çok alakalı bir insansınız. Siz kendi yolunuzu bildiğiniz için bu insanlar sizi kıskanıyor. Çünkü onlar daha sizin kadar yolunu bulamamış. Bunlar düşmanlıklar da yapmak istiyorlar size. Dikkat etmeniz gerekiyor ve teknolojiyi kullanarak hatta böyle sahte hesaplardan ya da işte size olumsuz yorumlar yapıyor olabilirler. Ee, böyle sosyal medya üzerinden birazcık şeye maruz kalırsanız baskıya ya da işte rahatsız ederlerse sizi, bilin ki bu insanlar sizin başarınızı kıskanan insanlar ya da telefon aracılığıyla sizi rahatsız ediyor olabilirler. Hani çok arıyorlardır mesela çevrenizdense bu insanlar, akrabanızsa vesaire. Ee, işte çok böyle arayıp rahatsız ediyor da olabilirler.
Hmm. Sizinle ilgili şöyle bir durum var. Bu insanlar sizi maddi kayba uğratmak istiyorlar. Hatta böyle bir partneriniz varsa araya nifak sokmak, yani böyle bir düşmanlık, hani o derece bir kıskançlıkları var. Ve kendilerini de çok beğeniyorlar hani. Aman o yaptı da biz onu kıskanmıyoruz canım, ne alaka? Biz onu kıskandığımızdan değil diyorlar. Evet, bu insanlar size, sizle ilgili dedikodu yapmış ya da sizin şansınızı bozmak için bazı, e, talihsizlikler yaşatmış olabilirler size. Sizin biraz kendi özel alanınızı yaratmanız lazım. Sizin üstünüze suç atmaya falan çalışabilirler. Dikkat edin. Sizi bir konuda suçlamaya ya da işte bir arkadaşınız diyebiliyorsunuzdur belki ama sizi kıskanıyordur. İşte şu suçu üzerine alsam vesaire diyebilirler. Sizin daha bilince gelmeniz gerekiyor bu insanlarla ilgili. Siz sanki böyle biraz yılana sarılır gibisiniz. Çevrenizde çok var kıskanan çünkü siz bilmiyorsunuz. Hatta hane içinde bile bir kara kedi veriyor. Yani evinize girip çıkan bir insan bile sizin başarınızı kıskanıyor. Taşınmak size iyi gelebilir. Çünkü e, başarınızı kıskanan bu kişi eve girip çıkıyorsa evinize de negatif enerji getiriyor, taşıyor olabilir. E, daha böyle bilinçli yaşayın. Sizin birazcık şeyiniz de kıskanıyor. Siz kolektif bilince sahip bir insansınız ve sanki yardım yapmayı seviyorsunuz, yardımlaşmayı seviyorsunuz. Bu sizin için bir hayat stili. Daha bilinçli yaşamak ve bu da sanki kıskanılıyor. Çünkü sizin belki de başarınızın altında bu var. Başka insanlara yardım ettiğiniz için işiniz gücünüz rast gidiyor ama bunu da bozmak istiyorlar. Evet, burada size tavsiye kendini temizle diyor. Meleklerden almış olabileceğin her türlü zararlı enerjiyi çıkarmalarını iste. Yani bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela sirkeli suyla evi temizlemek, adaçayı tütsüsü yakmak. Ee, bir de, e, hani kendinizi aura koruma, aura güçlendirme, aura temizliği meditasyonları yapabilirsiniz. Şimdi buradan da bakalım tavsiyeleri neymiş. Kendini temizle. Evet, mesela burada da şöyle bir şey tavsiye ediyor. Diyor ki, e, bazen istemeden de olsa negatif enerjileri, başkalarının acılı enerjisini çekebiliriz. E, sırtınızı diyor hiçbir yüzeye değmeyecek şekilde oturun veya uzanın ya da yan veya midenizin üzerine yatın. Nasıl rahat ederseniz ya da sandalyenizde öne doğru eğilin. Sonra derin bir nefes alıp verin ve içinizden yüksek sesle şöyle deyin.
Baş melek Mikail, şimdi senden rica ediyorum, lütfen korku, öfke veya kıskançlık enerjilerini sırtımdan, boynumdan ve omuzlarımdan kaldırmak için ilahi şifa mıknatısını kullan. Lütfen ilahi sevgiyle iyileşebilsinler diye düşük enerjilerini yoluma çıkarmış olabilecek insanlara merhamet duymama yardım et. İçimdeki ve etrafımdaki zehirli korkuya dayalı enerji ve varlıkları temizlediğin için teşekkür ederim. Bunu kullanabilirsiniz mesela. Çünkü düşük enerjili insanlardan enerji çekiyorsunuz. Yani bu insanlar, insanların kıskançlığı sizin de yüksek hassasiyet ve merhametiniz yüzünden size çekiliyor. Siz bu insanlardan emiyorsunuz bu enerjiyi. Ve kendinizi bu zehirli enerjilerden dönem dönem bu meditasyonla temizleyebilirsiniz. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ilk deste. İkiye gelelim bakalım. Evet, hoş geldiniz Necef'i seçenler. Kader şarkı. Aa. Şimdi tılsım dörtlüsü, tılsım sekizlisi, pardon yedilisi ve Aziz. Burada özellikle de sizin çevrenizde toprak grubu, Boğa, Başak, Oğlak bir insan var. İş çevrenizde ya da eğitim çevrenizde bu insan tarafından çok kıskanılıyorsunuz. Ama bu sizden büyük bir eğitmen ya da sizin hocanız gibi bir insan ya da sizin üstünüz gibi bir insan. Ee, ve işin enteresan yanı sizi bu kıskanan kişinin de maneviyatı çok yüksek ama aranızda bir karma var. Bu insan sizin şansınızı kıskanıyor. Sizin sanki şansınız daha yaver gidiyor bu insandan hayat yolculuğunda ya da iş anlamında, kariyer anlamında, başarı anlamında, hani hangi anlamda kıskanıyorsa. Ee, burada da daha çok aslında sizin bağlılıkla ilgili şansınızı kıskanıyor bu insan. Yani, e, ilişkinizi de kıskanıyor olabilir eğer gördüyse, tanıyorsa, mesela evliyseniz, ciddi bir ilişkiniz varsa. Değilse, e, eğitim hayatındaki ya da iş hayatındaki böyle bir şeyleri çabuk öğrenme, hemen kapma ve şansının yaver gitmesi ve kendini bağlayacak anlaşmalar yapma gibi durumlarınızı kıskanıyor. Ya da başarınızı genel anlamda kıskanıyor.
Maddi olarak bu kişi mesela öğretmen, eğitmen, din görevlisi vesaire gibi bir insan olabilir. Ve kendisi hep bir beklenti içerisindeymiş ve para biriktirmek istemiş, güç yapmak istemiş ama kendisi bunlara sahip olamamış. Sizin şansınızın çok yaver gittiğini, sizin bir anda bunları hani beklemeseniz bile önünüze serileceğini düşünüyor. Ya da zaten hali hazırda serildiğini ama evrenin ona çok pinti davrandığını düşünüyor. Ve siz bu insanın bu yönünü sanki hiç göremiyorsunuz. Çünkü bu insan gerçekten maneviyat seviyesi de yüksek bir insan, inançlı bir insan olabilir. Yine, e, sabit grupları veriyor. Boğa, aslan, e, kova veya akrep olabilir burcu. Ama özellikle de, e, sanki böyle hani dört ila yedi kişi sizi çok kıskanıyor olabilir ama bu kişi, bir kişi var, o çok çok kıskanıyor. Bu anlattığım kişi, bahsettiğim kişi. Sebebi de dediğim gibi o böyle bir vasfa gelebilmek için çok uğraşmış ama siz sanki ondan çok çok önce gelmişsiniz çünkü şansınız yaver gitmiş ona göre. Ve bu aslında kadersel bir durum ve sizin bu kadar hızlı ilerlemenizi kaldıramıyor bu insan. Ee, ben kırıntılarla beslendim. Ben yıllarca çalıştım. Ben belki dört ila yedi yıl arası onun geldiği yere gelmek için çalıştım. Neden o bir anda bu kadar başarılı gibi bir bakış açısı var. Ya da gücünü veya iktidarını paylaşmak istemiyor. Yani ya benim yerimi alırsa, ya benim yerime geçerse, ya benim bütün kazanımlarım ona geçerse. Bu sizin patronunuz ya da sizin, e, çalıştığınız yerde bir üstünüzde çalışan bir insan olabilir. Ya da, e, hani hayattaki genel başarınızı kıskanıyorsa bu insan, hani elbette ki şey de olabilir. E, yani, e, akrabalık ilişkiniz olan ama mesela işte aranızda miras durumu vardır. Hani siz hemen payınızı almışsınızdır, o alamamıştır. Bunu kıskanıyordur mesela. Böyle bir insanı tasvir ediyor. Anlatabiliyor muyum? Ben bekledim, bekledim, bekledim. O çok hızlı ilerledi. Neden o bu kadar hızlı ilerledi? Ee, ve bu insan o kadar şey ki sabit bir enerjide. Yani böyle kıskançlığını size hiç belli etmiyor. Ama siz yükseldikçe mesela sabırsızlık ve endişe taşıyor. E diyor, ona geldi. Başarısı ona geldi. Ben ne olacağım? Benim önüme yine kırıntılar mı düşecek? Ya da ben yine aynı kalıpta mı devam edeceğim diye düşünüyor bu insan.
Ee, bu kişinin bir çocuğu olabilir. Ya da kendisi çok olgunlaşmamış, içsel çocuğu çok <laughs> ortada yaşayan bir insan. Ee, bu insan birazcık da sizin masumiyetinizi de kıskanıyor. Yani çok saf, temiz, acaba iyi yürekli, ondan mı bu kadar hızlı ilerledi? Çok endişe, yani sizi bir şekilde kemirmek istiyor bu insan. Nedeni de bu insan endişeleniyor. Sizi daha böyle, ya o daha çok çocuk, o daha çok toy. Hani nasıl olur da benim yerime geçecek ya da nasıl olur da bunu çözer, anahtarı eline alır, nasıl başarının anahtarını eline alır? Bu soruları çok, hani bu sorularla kendi içini kemiriyor ve sonra da sizi kemiresi geliyor bu insanın. Çok enteresan bir tip. Sizin bulunduğunuz topluluğun içinden birisi bu. Yani ya eğitim hayatınızda ya sosyal çevrenizde dikkat edin. Yani bir topluluğa giriyorsunuz. Belki hanenizin içinde değil, çok yakında değil ama bir topluluğa giriyorsunuz. Aynı topluluğun içindesiniz bu insanla. Sizin çok cesur olmanızdan, e, çok rahatsız oluyor. Bunu çok kıskanıyor. Çünkü siz daha hızlı ilerliyorsunuz maneviyat yolunda ya da başarı yolunda. Yani siz daha çabuk büyüyorsunuz ama bu insanın korkuları var. Bu insan daha ağır bir büyüme geçiriyor ama siz korkularınızla yüzleştiğiniz için risk alıyorsunuz ve daha hızlı gelişim, daha hızlı başarı kaydediyorsunuz. Bir de siz daha böyle ayaklarınız yere sağlam basıyorsunuz sanki. Yani bu insan birazcık daha havalı sizden. Öyle söyleyeyim. Ee, bu kişiyi direkt şey veriyor, kumral. Ee, ela veya kahverengi gözleri, yeşil gözleri olabilir. Ee, hatta böyle kızıl kumral, kestane gibi saçları olabilir veya siyah renk saçları olabilir. Ee, cesaretinizi çok kıskanıyor. Siz böyle çok, yani Braveheart gibisiniz. Cesur yürek var ya. <laughs> Hani tek başınıza savaşıyorsunuz belki ve kazanmak için de çok savaşıyorsunuz belki. Ama çok çok da cesursunuz. Yani hani gerçekten, e, hızlı ilerliyorsunuz cesaretinizden ötürü. Ve bu insan diyor ki nasıl benim bulunduğum noktaya kadar gelir ya, nasıl gelir? Aslında siz cesaretinizden ötürü hakkınızı vermiyorsunuz mesela. Hakkınızı çok savunuyorsunuz. Bunu kıskanıyor bu insan. Sivri dilli olmanız gerekirse olabiliyorsunuz mesela. Bunu kıskanıyor bu insan. O yapamıyor çünkü bunları.
Evet, bu insan daha önce size bir şey söyleyerek zaten kalbinizi kırmış olabilir. Ee, sizin şansınızı kıskanıyor direkt. Hatta aşk hayatında da böyle şansınız yaver gidiyorsa bunu da çok kıskanıyor. Ee, size geçmişte sözler vermiş, hatta tutmamış olabilir bu kişi. Ya işte gel seninle şunu şunu yaparız, birlikte iş yaparız ya da ben sana bunu öğretirim. Sana, seninle şunu yaparız. Ama sizi sanki kullanmış gibi hissetmişsiniz. Bu kişi bir kurbağa prens. Bu, bu kişi, bu başarınızı kıskanan kişi size geçmişte sözler vermiş. Ve sonra sizi yarı yolda bırakmış ve şimdi cezasını çekmekten korkuyor. Sizin yaratıcılığınızı da çok kıskanıyor. Size geriye dönüp baktığında sizi çok değişmiş buluyor ve ondan öc alırsınız diye de korkusu var. Hani normalde savaşacak aslında sizinle ama açık bir şekilde savaşamıyor ya da düşmanlığını belli edemiyor. Çünkü ondan öc alırsınız diye korkuyor, kinlenirsiniz diye korkuyor. Ve gerçekten de bu insan eskiden sizi seviyormuş. Başarınızla birlikte, başarınız bu insanın gözüne battıkça sizinle ilgili fikirleri değişmiş ve kendini çok yüksekte görüyor. Çok kibirli. Yani ben bu, bu işe ya da işte bu hayatımdaki bu başarım için yıllarımı adadım. O nasıl benim seviyeme gelebilir ki gibi bir bakış açısı var. Bundan dolayı da ben bunun öcünü ondan almalıyım gibi bir düşüncesi var. Ve geçmişte çok daha yakınmışsınız siz bu insanla. Zaten bunu da seziyorsunuz. Sonradan uzaklaşmış olabilirsiniz. Burada diyor ki artık sana veya amacına hizmet etmeyen şeyi bırakmak için baş melek Mikail ile çalış. Bırak kartı geldi. Yani bu insanı bulursanız hayatınızdan çıkarın bir şekilde. Çünkü sanırım siz zaten almanız gereken dersleri alma, almışsınız. Yani bu kişi sizin için hayat öğretmeniymiş. Hayat tecrübesi olmuş. Bu kişiyi artık hayatınızdan çıkarın. Size hizmet etmiyor. Negatif bir bağlantı haline gelmiş. Ee, sizi çekemiyor artık diyor. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ha, bir de harfleri söyleyeyim. K, M ve G harfleri olabilir. Evet. Böyleydi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.